Neyse, sanırım buna <laughs> güzellik demeli. Hey, ben de varım burada. Merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur Yanmaz kanalından Sunset Shimmer. Evet arkadaşlar, bugün iki pony aldım. Bir değil, iki pony. İki, iki, iki. Y, Y, birisi Candy Apple, birisi de Cutie Rainbow'da olacak. Neyse, hemen ben arkadaşlarımı alayım zaten. Arkadaşlar bu arada birisi ikisini de açmış. İkisini de aldığımda bu şekildeydi. Gerçekten o kadar da değil yani. Evet arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeceğim. Daha doğrusu iki şey. Bir tane çocuk bunu açıyordu. Ondan dolayı ben de annesi babası onu çok kızmıştı. Az önce şeyde görmüştüm onu alırken. Evet. Bu ondan dolayı böyle bantlanmış. Bant, bant. Şuradan da herhalde açık. <laughs> Saçına dokunacaktım ama Toylar'la kadar bekleyeyim. Bu arada bu video Toylar. Hey, ben neredeyim? Neyse. Evet. Şöylecik. İlk seni açalım. Yok pardon, seni. Seninki açıldı çünkü. Neyse arkadaşlar, ben açayım. Hemen geri dönerim. Evet arkadaşlar, böyle bir kolyesi var. Ben bayılıyorum böyle kolyesi olanlara. İlk böyle Cutie Mark Magic serisinden aldım. Cutie Mark Magic serisi. Rainbow. Hayır. Hayır. Cutie Rainbow. Cutie Rainbow. Daha doğrusu Cutie Rainbow Dash yapacaktım. Sevimli gökkuşağı şimşek yapacaktım. Ama çok fazla uzun oluyor. Yani sevimli gökkuşağı olacak. Neyse. Sevimli de Cutie Mark'tan. Yani sevimli işaret. Mark işaret demek. Cutie de sevimli demek. Ondan dolayı sevimli gökkuşağı. Neyse, ben Applejack'i açmaya devam edeyim.
Kahve molası. Ye ye ye. Neyse ben hemen bunu açacağım. 19.90 20 lira ediyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu da bizim yeni Apple. Kendi Apple diyecektin. Kendi Apple'ımız. Evet çok şirin. Ben şirin değilim. Bir şey söyleyeceğim. Şeker Apple demek. Şeker Apple. Şeker elma. Candy Apple. Şeker elma. Elma şekeri de olabilirdim. Gerek yok canım ya. Apple Jack. Jack bir isim. Apple. Yani elma Jack. İşte evet arkadaşlar ben bunları tanıttım. Artık herhalde çöplerimi atabilirim. Neyse. Ben de geldim. Bir dakikaya geliyorum. Neyse arkadaşlar. Evet gördük. Güzeller güzeli ponilerimizi. Sen çık bakalım. Şimdi koleksiyonumu göstereceğim. Bay bay. Hemen geleyim. Evet ilk yenilerden. Candy Apple. Curie, Cutie Rainbow. Sunset Shimmer. Pinkie Pie, Pinkie Pie. Rarity. Princess Twilight. Mini Twilight. Rainbow Dash. Fluttershy. Ve de Applejack. Evet arkadaşlar benim o kadar ponim var. Ve Yağmur Yağmur kanalına abone olmayı ve de videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki video.